Merhaba arkadaşlar, Telve Tadında kanalına hoş geldiniz. Bugün günlerden şöyle bir yakınlaştırayım arkadaşlar. beş Eylül iki bin yirmi beş. Evet, ben kahve içtim. Fincanımı kanalıma abone olan, yorum yapan, beğeni yapan İkizler Burcu arkadaşlarımın adına niyetlendim. Eğer abone olmadan izliyorsanız bir tıkla ücretsiz olarak abone olabilirsiniz arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Beni de soruyorsunuz, çok teşekkür ederim. Sağ olun, var olun. Ben de çok iyiyim. Kahve bakımınızdan sonra da bir tarot açılımı yapacağım arkadaşlar. Hem genel yaşantınız için hem de karşınızdaki o kişi için diyeyim, daha doğrusu böyle daha net bir ifade oldu. Şöyle bir enerjimizi gönderelim İkizler Burcu arkadaşlarım. Gördünüz mü kısmeti? Kopup geliyor size. Şöyle bir içini bir göstereyim size arkadaşlar. Çok farklı bir şekilde çıktı. Evet, böyle kaçırmamanız gereken bir fırsat var. Büyükçe bir fırsat var. Ee, onu kaçırmayacağınızı söyleyebilirim. Bu fırsat muhtemelen maddi konularla veya işlerle alakalı olabilir arkadaşlar. Yepyeni bir oluşumla alakalı da olabilir. Gördüğünüz gibi şurada bir civcivimiz çıktı. Görebiliyor musunuz bilmiyorum ama ben kameraya baktığımda görebildim arkadaşlar. Hane içinde neşeye sebep verecek bir şey de yaşayacaksınız. Nereden biliyoruz onu? Hanenin içinde tertemiz bir yol çıktı arkadaşlar. Burada üstünde de neşenin sembolü çıktı açıkçası. Bildiğiniz sevinci gösteriyor. Olumlu bir yolunuz da var. Böyle artılarla döşenmiş. Artıyı olumlu olduğunu siz de biliyorsunuz artının arkadaşlar. Artı işaretleriyle çok uzun bir yol değil, kısa bir yolunuz var. Gördüğünüz gibi şurada. Evet, e, bir de düzenleme ile alakalı bir yolunuz var. Yolun ucunda bildiğiniz arkadaşlar, hani tren vagonlarını bilirsiniz ya, üstte düzen yapacaksınız. Bir kişinin hayatına bir düzeni getireceksiniz belki de. Belki de kendi hayatınızla alakalı şöyle kalbinizin ferahlayacağını da söylemek isterim. Şurada bir görebiliyor musunuz? Dağ gibi bir şey var ya arkadaşlar. Altında kalbiniz tertemiz çıkmış açıkçası. Bir onun bir altında da şöyle rahat bir şekilde görüyorum sizi açıkçası. Şöyle yarı oturur vaziyette çıkmışsınız. Görebiliyor musunuz bilmiyorum ama şöyle elimin ucunda üstündeki dağ sembolü de görüyorsunuz. Dağda ferahlanmayı gösterir. Aydınlık olduğunu da söyleyebilirim. Üst tarafı dağın aydınlık çünkü arkadaşlar. Bir ferahlamanız, bir rahatlamanız var açıkçası. O içinizde sıkıntı mıkıntı adlettiğiniz şeyler artık gidiyor. Tabii ki böyle arka arkaya İkizler Burcu arkadaşlarım aksilikler yaşamışsın.
Bu durum seni açıkçası iyi ki yaşamışsın, bir riskten korumuş. Şu anda belki bunun çok farkında değilsin ama şöyle bir yirmi gün, yirmi beş gün sonra farkına varacağını söyleyebilirim. Zamanında böyle olmadığına üzüldüğün şeye iyi ki olmamış deyip rahatlayacaksın. Evet, etrafında şöyle iki kişi var. Biri kendi halinde, kendi dünyasında açıkçası böyle dünya yansa umrunda olmayan bir tipte bir insan. Diğeri ise böyle aşırı melankolik. Sen böyle ikisinin arasında açıkça söylemem gerekirse sıkışıp kalmış gibisin. Evet, son zamanlarda böyle sana hangisi daha iyi geliyor çok da kestiremiyorsun. Biriyle arana mesafe koyacaksın ve böyle kendini çok daha rahat hissedeceksin. Sana gelmeye hazırlanan biri var. Çok böyle planlı programlı gibi değil, biraz çat kapı gibi olabilir ama o gelenin şansına senin de kapın o gün müsait olacak. Hatta içinden şöyle düşüneceksin. Planlasak ancak bu kadar olurdu diyeceksin. Her türlü konuşacaksınız. Derin sohbetlerde edeceksiniz. Onu da söyleyeyim arkadaşım. Evet, şöyle bir dakikamıza bakalım. Tabağa geçeyim arkadaşlar. Çünkü tarota da fırsat vermem gerekiyor. Şöyle bir dileğinizi tutar mısınız? Tek dilek tutarsanız memnun olurum. Evet, dileğiniz hedefine doğru gidiyor. Zaten bir ucundan tutmuş gibisiniz. Burada ellerinizi kaldırmışsınız. Evet, hedefe de vardı arkadaşlar. Elinizin üstünde bir yüklü bir şeyler çıktı. <coughs> Şöyle bir tabağınız yerleşsin arkadaşlar. Bir şey mi bozuldu arkadaşlar evde, bir alet gibi bir şeyler? Biraz canın mı sıkıldı? Ya hani düzgün çalışmadı ya da istediğin gibi performans elde edememiş olabilirsin. Şöyle bir A harfi çıkmış onun yanında. Ya bu hani kişinin ya da böyle yerin adında var bu. Bunun için destek olacak yani bu hani bozulan aletin için. Evet, iki tane harf görüyorum arkadaşlar burada. İsminde E ve S harfleri olan biri. Uzaktan uzağa bakıyor, seni takipte. Bazı şeyleri sana soramadığını söyleyebilirim. Çünkü biraz cesaretsiz, cesaret edemiyor. Ee, kendi aklında fikir yürütüp duruyor. En nihayetinde dayanamayacağını söyleyebilirim. Seni arayacağını söyleyebilirim. Aranız eğer limoni ise bu insanla gel buzları eritelim diyebilir. Ya da hani bir yakınlık gösterecek açıkçası. Şöyle hane içinde ailende isminde A harfi olan kişi zamanında seni dinlemediğine pişman, bir durum yaşamış, sana anlatmıyor ama yakında anlatacak, sana hak verdiğini bir nevi ne diyoruz, itiraf edecek. Şöyle üç dört kişi de var.
Senin olmadığın ortamda böyle bir araya gelip gizli bir konuşma yapacaklar. Konu muhtemelen mal, mülk, para, borç verme, miras gibi, hani neticede paraya dayanıyor. Ortak karar alıyor gibi görünseler de her biri esasında kendi cebini, kendi çıkarını, kendi geleceğini düşünüyor. Sana son anda haber verecekler. Sanki böyle hani yeni oluşmuş gibi durum davranacaklar. Bu gecikme sana zarar değil, kazanç verecek, onu söyleyebilirim. Yani açıkçası sen alman gerekeni alacaksın zaten. Şurada tam ortada görebiliyor musunuz arkadaşlar? Bildiğiniz şöyle bir adacık çıkmış. Adacığın üstüne at ayaklarını uzatmış. Bu hani malla mülkle alakalı bildiğiniz, yani bir muradınızın gerçekleşeceğini, bir emlak istiyorsanız, bir yuva istiyorsanız, yani o yönde tam da ortada çıkmış arkadaşlar. Çok da hoş çıkmış açıkçası. Güzel bir görüntüsü var. Evet, şöyle bir kişi de bir kişinin kafasını didikleyip duruyor ama kafası didiklenen kişi de çok fazla didiklenmeyi biliyorsunuzdur değil mi? Hani bizim yöresel konuşmalar farklı farklı oluyor ya arkadaşlar. Böyle yani çenesiyle biraz bıktırıyor diyeyim, böyle açayım açıkçası. Ama dediğim gibi kafası didiklenen insan, ben ancak böyle telaffuz edebileceğim arkadaşlar. Buna başka bir şey koyamadım çünkü. Başka şeyler de var da söylenmez şeyler. Aldırış etmiyor. Çünkü bu insanın yanı başında bir güneş belirmiş. Bildiğiniz güneş belirmiş. Hiç de umurunda değil. İyi de yapıyor mu derseniz iyi de yapıyor. Bir de göz aydınız var arkadaşlar. Evet, şimdi şöyle tabağımızı, fincanımızı kaldıralım arkadaşlar. Şöyle bir tarot açılımı yapacağım size. Hem genel hayatınızla alakalı hem de şöyle o kişi demiştik. Evet. <clears throat> Evet. Ne güzel kadınlar çıktı. Farkında mısınız? Hep kadınlar çıktı. Çık. Hayret bir şey. <laughs> Yani siz kadın da olabilirsiniz tabii de. Kadınlar zaten güneş gibidir arkadaşlar. Kadınsız bir dünya düşünebi- düşünebiliyor musunuz? Yani erkek de olsanız, kadın da olsanız neşe kaynağımız genelde kadınlarımız açıkçası. Evet, şöyle bir açalım bakalım. Onları ben birbirleriyle harmanlıyorum arkadaşlar. Açalım bakalım neler çıkacak tarotumuzda. Bunu dilerseniz İkizler Burcu arkadaşlarım, bir başkası için de niyet edip dinleyebilirsiniz. Niyet edebilirsiniz. Ben nasıl size niyet ediyorum? Evet, tılsımlar çıktı, çıksınlar ya. Biraz kılıç falan çıktı.
Gerçi yanı başında da mahkeme kartı çıkınca rahatladım ama hani yormam açısından güzel şeyler yormak, güzel şeyler görmek istiyorum açıkçası. Evet, şöyle kartlarımız ne anlatıyor arkadaşlar? Böyle alışkanlıklarının değiştiği, hani böyle geçmişi unutmasan da, unutamıyoruz tabii, hani unutamasan da geleceğin ışığında yürüdüğün bir dönemdesin. Ee, şöyle birkaç yıl öncesine içten içe bir özlemin var mı? Bir özlemin varmış gibi sanki kartların gösterdiği arkadaşlar. Özellikle böyle o dönemde hissettiğin, hani umut kurduğun, hayaller diyeyim, içini kıpır kıpır yapan bir düşünce var. Hani böyle geriye dönüp düşündüğünde öyle bir hissin var. O duygu, şöyle söyleyeyim sana, yeniden yükselecek. Seni tekrar saracak. O dönem hani başlayıp yarım kalan ne varsa şimdi kaldığı yerden devam edecek. Bunu söyleyebilirim. Üstelik bu defa daha güçlü, daha kararlı bir şekilde. Evet, böyle çevrende, özel hayatında böyle çalkantılar yaşayan ama bunu hiç belli etmeyen birileri var. Gülüyorlar ama içlerinde, nasıl söyleyeyim size, fırtına kopuyor. Bu şeyleri de, kılıcı da onlara yordum arkadaşlar. Sakın kendini böyle onlarla kıyaslama. Onların yolculuğu başka, seninki daha başka arkadaşlar. Bir kişi de var, hani geçmişte sana çok yük olmuş ve sen bir gün usanıp mecburi olarak hani artık o yükleri sırtından atmışsın. Vicdanın rahat mı? Rahat. Çünkü artık o yükü taşıman gerekmiyordu. Şimdi o kişi seni düşünüyor, sana yaklaşmak istiyor. Ee, burada sadece hislerine kulak vermen yeterli olur. Şöyle araç alımı satımıyla ya da bir emlak alımı satımıyla uğraşan biri de var. Bu kişi sana hiç aklında olmayan bir öneriyle gelecek, seni cesaretlendirecek. Evet, biraz da o kişiye bakalım. Arkadaşlar altta böyle tılsımlarımız çıktı. O kişinin duygularına bir e, kulak verelim bakalım. O kişiye gelince de bu kişi düşündüğünden çok daha fazla seni kalbinin merkezine oturtturmuş durumda. Her ne kadar bunu çok fazla belli etmese de, edemese de diyeyim daha doğrusu, içerisi hiç öyle değil. Özellikle böyle yalnız kaldığında, e, Kalbinin içine senin adınla bir boşluk doluyor diyebilirim. Seni düşünürken hani böyle beraber yaşadığınız, birlikte yaptığınız güzel anları hatırlıyor. Senin söylediğin böyle her cümlenin yankısı bu insanın hala kulaklarında, onu söyleyebilirim. Seni biraz stokluyor da diyebilirim. Sosyal medyadan gözlemliyor da diyebilirim. Hatta böyle tüm hesaplarında geziniyor da diyebilirim. Ama bir türlü cesaret edip adım atamıyor. Hala kalbinde sana ait olan bir alan var ve oraya başka kimseyi sokamıyor. İstese de sokamıyor İkizler Burcu arkadaşım. Bu kişi için sen yalnızca hani bir geçmiş değil, hala böyle çözemediği bir şimdisin. Geçmişte değilsin, şimdisin yani. Kendi iç dünyasında seni böyle her daim düşünüyor ama bu düşünceleri asla susturamıyor. Her şeyde seni buluyor. Bir şarkıda, bir kokuda, bir sözde bile seni duyuyor diyebilirim. Aranızda görünmeyen bir enerji bağı var. Ee, sen o insanı aklına getirdiğinde bile hissediyor. Bazen rüyasında seni görüyor. Bazen de durduk yere huzursuzluk hissetmesi bu sebepten kaynaklanıyor. Evet, o kişi seni düşünüyor. Ruhu ruhunu çoktan seçmiş gibi diyebilirim İkizler Burcu arkadaşım. Evet arkadaşlar, yorumlara istediğiniz enerjileri aldım kabul ettim diye yazarsanız hem enerjiyi aktif edersiniz hem de bana destek olmuş olursunuz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.